Diyorum. Turuncu da deneyelim. Daha güzel görünür. Ya şu aparatı kullanıyorum ben. Bu aparat sayesinde çok az Berkley gidiyor. Şu şekilde Berkley'i alıyorum. Yani gördüğünüz gibi küçücük bir parça aldım. Bu parçayı alıp iğnemize takıp şu şekilde yuvarlıyorum. Daha sonrasında böyle bir benim sürekli kullandığım hem Berkley konusunda bana yani çok böyle tasarruf sağlıyor. Bunu alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Ve bu şekilde basıyorum. Bastıktan sonra çıkan şekli görebilirsiniz. Çok böyle muazzam bir kurt şekli çıkıyor. Şu an tam olmasa da şu kenar fazlalıklarını da aldığım zaman şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kurt şekli çıkıyor. Ve bunu oltama atıp atıyorum. Bu şekilde avlanıyorum arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.